Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, Libya'dan memlekete döndük artık. Libya deniz sahillerindeki görüntüler bitti. Artık ırmaklar, dereler, ördekler, turnalar, ne tutabilirsek, ne görüntüleyebilirsek bunlarla karşınızda olacağım. Melen Irmağı kenarındayım. Buralarda ıslah çalışması yapıldı. Şu an şurada bir set görüyorsunuz. Bunun arka tarafı göl olmuş durumda ve burada çok güzel ördekler var. Az önce uçtular. Bakalım tekrar bakacağım. İnşallah görüntüleyebilirim, vardır. Yavaşça çıkıyorum buradan. Çok şahane göl olmuş burası. Az önce uçtular buradan. dört beş tane ördek ama orada bir su tavuğu var. Evet, ördekler kalktı. Umarım görmüşsünüzdür. Şu an tekrar bu tarafa üzerime doğru geliyorlar. Ama döndüler. Üç tane sol tarafıma doğru gitti. Şu an iki tane burada. Evet, şu an kadrajdalar. Çok güzel. Kışın inşallah çok güzel avlarımız olacak buralarda.